Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Yani namı değer arkadaşlar Banyan Alican. Yani Banyan dede, Tokatçı dede, Tokat yiyen dede, moderatörler tarafından dede. Kendi kendime sansür yaptım. Ben ben çok başka bir seviye yapıyorum bu işi ya. Biliyorsunuz arkadaşlar artık B F G serimiz bitti. Yani belki ihtimal gelebilir yani arkadaşlar. Yani bana bir iki yüz T L verirseniz neden olmasın falan. Şaka maka ona da belki, yani belki arkadaşlar bir ihtimal olabilir. Çünkü ben çok dandik bir ban yedim. Yani e, yıkılmadım, ayaktayım. Ama yani yıkılmadım ama ayakta da değilim daha doğrusu yani. Ayakta da değiliz ama yıkılmadık. Böyle oturuyoruz herhalde, bilmiyorum. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventimiz belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Türkçe R A R, yani bildiğiniz olur arkadaşlar. Türk dünyası olur, rap olur. Rap gerçi ban yedi oğlum, dur ben nasıl video çekiyorum lan? Aile, ev, okul vesaire bu tür dünyaları biliyorsunuz arkadaşlar. Türk ünlü dünyaları daha doğrusu. Artık gerçekten bir dünyayı ünlü edebilmek mümkün mü? Veyahut arkadaşlar yani bunlar nasıl oluyor? Veya Türkçe R A R alıp satarak nasıl para kazanabilirsiniz? Bunlardan biraz bahsedeceğim ve biliyorsunuzdur belki veya bilmiyorsunuzdur. Niye bileceksin ki? Bu Türkçe R A R dünyası benim de arkadaşlar. O dünyayı ben ünlü ettim. Tamam rica, tamam. Alkışa gerek yok. Abi rica, bir saniye. Bir şey anlatıyorum arkadaşlar, lütfen rica ediyorum ya. Şaka maka arkadaşlar, bu Türkçe R A R dünyasını ben ünlü ettim ve ben sattıktan sonra da işte hala ünlülüğü devam etti ve benden alan kişiler de arkadaşlar devam ettirdi dünyayı ve güzeldi yani, o, o günleri özlüyorum tabii, güzeldi. Hastane dünyası da ben de şu anda o dünyayı ünlü etmeye çalıştım. Bayağı bir uğraştım ya. Ben önceden beri arkadaşlar, ben bu oyuna başladığımdan beri bütün Türkler bir dünya ünlü etme çabası içerisindeydi. Yani bu biraz da prestij meselesi. Ondan dolayı da sürekli ben uğraştım, uğraştım, uğraştım ve nasıl yapılacağını biliyorum hemen hemen veya nasıl yapılamayacağını biliyorum. Hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Bazı dünyalardan örnek vererek ve sizlere tam anlamıyla yani bu videodan sonra Türkçe R A R ünlü edemeyeceğinizi, <laughs> daha doğrusu etmenin çok zor olduğunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, Türkiye dünyasından başlamak istiyorum. Bu dünya biliyorsunuz ben oyuna başladığımdan beri, yani bu dünya bil, yani kendimi bildiğim bileli Growtopia oldu olalı arkadaşlar Türkiye dünyası var. Türk'le Türkiye dünyası apayrı bir seviye, yani tamamen çok farklı bir seviyelerdeydi. Ve arkadaşlar Türkiye dünyası da bitmiş durumda. Yani milli dünyasına çevrildi ve ondan sonra zaten kendini pek toparlayamadı dünya. Gördüğünüz üzere de çok az kişi var. İlk önce şunu unutmayın. Bir dünyayı ünlü etmek istiyorsanız arkadaşlar aşırı derecede paranız olması gerekiyor veyahut çevreniz olması gerekiyor veyahut linke verilebilecek en büyük paraları verebilmeniz gerekiyor ki bunun garantisi dahi yok. Yani paran olduğu halde bile bir dünyayı tutturmanın garantisi yok. Mevzu ortam arkadaşlar. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Şu anda aile dünyası mesela, e, hatta aileyi boş verelim. Direkt ay dünyasına gitmek istiyorum arkadaşlar. Ay dünyasında Biliyorsunuz ki yani bu dünya yıllardır var, bayağıdır var ve buranın ortamı sevildiği için yani hep hemen hemen hep aynı şey. Mesela ben bu dünyaya her geldiğimde Party Globe bu dünyada amına koyayım, adam hiç çıkmıyor. Ya mesela bu adamlar arkadaşlar belli bir ortam yapıyor kendilerince ve güzel güzel e, sohbet muhabbet ediyorlar. Ondan dolayı da yani insanlar artık belli bir ortam oluştuğu için bu dünyaları tercih ediyor arkadaşlar, öyle diyebilirim size. Hastane dünyasından e, sizlere örnek göstermek gerekirse arkadaşlar, hastane dünyası bendeydi, hala da bende. Yani bu dünya arkadaşlar bayağı bir uğraştım. Türk'ten bir aylık link satın aldım. elli beş mil altmış T L mine ciddi anlamda büyük paralar harcayarak. Yani ve ona rağmen arkadaşlar tutmadı. Konsept çok önemli. Yani mesela aile dünyasının, ev dünyasının bir konsept ev, ev, e, aile, ev, ay var herhalde. Ben şu an Türkler dünyalarını bilmiyorum daha doğrusu. Çünkü bayağıdır yokum oyunda biliyorsunuz. Hastane dünyasında mesela arkadaşlar bayağı bir uğraştım. Konsept yani gene bir güzel gidiyordu. Bir ay iki ay güzel gitti. Ardından biraz S B atmamaya başladım. İşte link yine devam ettiği halde arkadaşlar bir anda kullanıcı düşmeye başladı. Çünkü bir konsept yok. Yani konsept olsa dahi arkadaşlar bir ortam kuramıyorsunuz yani. Mesela ev gibi, aile gibi dünyalarda zaten belli başlı adamlar sabit olarak duruyor. Bundan kaynaklı o dünyalarda bir ortam var, anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı da adam sürekli oraya gidiyor. Yani hastaneye geliyor, iki tane e, atıyorum doktorculuk oynuyor, gidiyor mesela o dünyada. Arkadaşları da o, o dünyada. Biraz da gösteriş yapmak istiyor, itemli falan filan, hastane dünyasında durmaz, anladı, anlatabiliyor muyum? Yani ben çok uğraştığım halde hiçbir dünyayı tutturamadım diyebilirim sizlere. Bu Türkçe R A R hariç. Ve bu Türkçe R R'da da şöyle bir olay var arkadaşlar. Şimdi bu dünyalarda yani mesela herhangi bir tutmayacak bir isim de olabilir arkadaşlar. Ancak her malın bir alıcısı olduğu gibi siz de buralardan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu arkadaşımızdan para falan almadım ama işte bu Türkçe R A R gibi dünyalardan da arkadaşlar, yani bu dünyadan da e, siz mesela atıyorum e, bir R name dünyası satın alabilirsiniz. Ardından bunu satabilirsiniz. Yani bunlar olabilecek şeyler, ancak bunlar riskli şeyler arkadaşlar. Yani mesela ben buradan bir dünya aldım. Ya bir defa paran yoksa tutturmak gibi bir düşünceye girmeyin. Yani S B bir tane bile S B atmayın, o yirmi V L bile yani harbi diyorum yani muhtaç olursunuz. Yani hiç gerek yok abi, çok saçma bir para çünkü. Aşırı derecede saçma fiyatlar. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, bu dünya buralardan mesela Cumhuriyet gibi dünyalar. Mesela bu dünyanın bir alıcısı olabilir. Atıyorum üç T L'ye beş T L'ye aldın, on T L'ye satabilirsin. Yani az buçuk mesela ünlü ediyor gibi yap. Biri aa bu dünya ünlü olur lan diyor mesela, o kafaya giriyor arkadaşlar. <laughs> Ardından satılabiliyor. Ya bunları mesela size anlatıyorum. Siz yani mesela alacak adam da almaz yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Çünkü bu dünyalar ciddi anlamda söylüyorum sizlere tutulmaz. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Sabit. Zaten Türk oyuncu sayısı da insanları banladıkça yavaş yavaş düşüyor biliyorsunuz ki. Ee, ay mesela on otuz dört kişi şu an. Milli on dört kişi. Başka hangi ev vardı? Ev hala e, player var mı? Evde de mesela player var gördüğünüz üzere. E, ve bugün cumartesi, pardon bugün hatta pazar olduğu halde arkadaşlar. Yani bu dünyaların bazıları full bile değil. Bir Türk herhalde fulldür diye tahmin ediyorum. O da bile, o bile belki değildir arkadaşlar. Çünkü çok dağılmış.
Yani oyuncular gerçekten ciddi anlamda. Mesela buraya bir link var. Ev dünyasına bir link var arkadaşlar. Yani evin tutup tutmaması ile ilgili mesela burada bir ortam oluşması gerekiyor. İnsanların mesela ev bir de iki ladder, yani akılda kalıcı bir ortam. Ee, yani ondan dolayı da yani bu adamlar bu linke mesela o kapı girişindeki linki Hakan sadece bir aylık satıyor diye ben biliyorum ve o da altmış T L falan herhalde, yanlışım yoksa. Ee, yani tam hatırlamıyorum lan. Ya o civarda bir şey arkadaşlar. Türk'te altmış beş kişiymiş zaten. Yani bu dünyalarda mesela Türkiye'de bakılmıyor. Gördüğünüz üzere her yer spammer olmuş. Ondan dolayı da ev gibi, ay gibi bu, bu tür dünyalara insanlar kayıyor açık konuşmak gerekirse. Ancak arkadaşlar siz alıp satmaktan hariç bir şey yapmamanızı öneriyorum. Yani Türkçeler gerçekten alınıp tutturulmaz. Yani şu an bu devirde yok. Çünkü oyunda artık sabit dünyalar var. Ee, ve gördüğünüz üzere Türk bu kadar spammer olmasına rağmen hala altmış beş kişi çekebilecek bir dünya. Bu dünya aşmış arkadaşlar artık. Yani bu, bu dünya artık aştı. Beni dinlediğiniz için de arkadaşlar çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.